Hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir vlog videosuyla karşınızdayım. Öncelikle bu vlogu ikinci defa atıyorum çünkü önceki vlogda sesi kısmayı unutmuşum. Ee, onun için çok özür diliyorum. Yani bilmiyorum, belki de bu video hiçbir zaman önerilmeyecek. Silinip tekrar yüklendiği için veya bir aktiflik karmaşası yaşayabilecek. Bunun için sizlerden sadece bu videoyu e, beğenmenizi istiyorum. Yani beğen tuşuna mutlaka basmanız gerek. Yani benim için çok önemli. Beğenmediyseniz de dislike tuşuna basabilirsiniz ama ikisinden birini tercih edip yapmanız benim için çok önemli. Öyleyse vloga geçelim efendim. Evet, öncelikle karantina günleri yine normal düzeyde devam ediyor. Ama şöyle bir sıkıntı var. Evde yapacak açıkçası pek bir şey bulamıyorum ve e, sınavım da az kaldığı için sınavıma da bundan dolayı bayağı bir emek gerekiyor. Rabbim hepinizin yardımcısı olsun. Hepimizin yardımcısı olsun. Ee, hiç, hiç kimsenin emeğini boşa çıkartmasın Rabbim. Ondan sonra böyle işte sakal alerjimi falan gösteriyorum. Bu şekilde devam eden bir e, günümüz var. Ablam takı koleksiyonu çekeceğim dedi. Ben de tamam dedim ama böyle takılarını falan getirdi. Onları koydu. Açıkçası birkaç gündür burada duruyor takıları. Onu da söyleyeyim. Bilmiyorum niçin almıyor. Odam çok çabuk dağılıyor. Yani toplaması uzun sürüyor ama dağıtması çok böyle şey oluyor, kolay oluyor. Ne yapacağım, ne edeceğim hiçbir fikrim yok. Ne yapacağız? Sizde de böyle mi? Oturma odasını sürekli havalandırıyoruz. Bu arada önceki vlogda, sildiğim vlogda burada şarkı falan söylüyorum. Allah'ım sesim ifşa oldu, ne yapacağım falan. <laughs> Olsun, sıkıntı yok. Yakında güzel de bir vlog çekeceğim. Ama ha şunu da söyleyeyim, Aksaray çok fazla yeşillendi. Böyle yemyeşil oldu. Neden de yani bu mevsimde çok fazla yağmur yağdı geçmiş yıllara göre ve hani sıcaklık dengesi, hava sıcaklığı daha böyle iyi. Ondan dolayı sanırım ağaçlar falan çok daha canlı, çimler falan. Sanıyorum ki bu yüzden. Sizce neden? Bence o yüzden, başka bir nedeni yoktur. Çok fazla sıcak oluyor balkon. Bu arada bu dergilikte yorumlarda okudum. Böyle bu tarafa yer minderleri koy demişsiniz. Ben de yer minderi getireceğim aşağıdan, buraya koyacağım. Ondan sonra buraya yine koleksiyonlarıma koyacağım. Dizeceğim, güzel olur bence. Buraya da bu merdiveni şeyleri takmak için, perdeleri takmak için getirdim. Yani balkondaki fazlalıkların hepsi çıkacak. Ondan sonra hem dergiliğimi koyacağım köşeme, oraya dergilerimi, kitaplarımı falan koyacağım. Ve yerde olduğu için bence gayet güzel olacak. Annem saç kesim Günleri olduğu için saçımı kesti. Uçlarından aldı yani. Ondan dolayı efendim böyle işte saçım biraz değişik oldu ama gideceğim, kestirecektim. Onur'a düzelttirecektim. Berberim Onur'u bilen bilir. Bu arada Rıfkı abimiz var. Rıfkı mıydı ya? Neydi bu adamın adı? Unuttum cidden. Ee, onunla da güzel videolar gelecek inşallah. Ama şu sıralar böyle prodüksiyon gerektirecek videoları çok fazla çekemiyorum. Çünkü hem ortamı kurmak olsun hem ortamı toplamak olsun çok fazla zaman harcıyoruz. Aynı aynı zamanda da videonun yapım aşaması, aşamaları, aşama, <laughs> konuşamıyorum. Aşamaları çok uzun sürüyor. Evet, burada da farklı bitkilerimiz var. Filizlenmiş, gayet güzel, mükemmel. Onları da şöyle göstereyim. Bu şekilde. Ondan sonra efendim böyle burada plastik çiçek. Onun da değişik bir duruşu var. Annem ameliyat olduğunda almıştık yıllar önce. Onun da açıkçası öyle bir manevi değeri var bizim için. Ondan sonra efendim burada benim eski odam, bilen bilir. Bu da bizim küçük bebiş orada duruyor. Takılıyor kendi çapında. Bu arada az önce odanın köşesindeki tuzlu, e, tuz radyasyonu alırmış. Güya bilmiyorum. Doğrudur tabii, güya demek doğru değil. Burada da bizim için manevi değeri yüksek çiçeklerimiz var, bitkilerimiz var. Onlar bize renk katıyor. Suluyoruz, bakımlarını yapıyoruz falan. Yine evin en iyi kek çırpan kişisi olaraktan e, keki çırpıyorum. E, güzelce böyle mis gibi. Keki en iyi ben çırparım. Övünmek gibi olmasın, sabırla çırptığım için yani işsizlikten. E, kabartma tozunun içine tamamen homojen dağılmasından dolayı çok güzel kabarır. Öyle. Burada bitkilerimiz tabi vloglardan gelişimine şahit olduğunuz bitkiler gayet güzel, mükemmel gözüküyor bence. Onları da böyle ayarlıyoruz. Açtı bunlar, bunlar Filiz'de hatırlıyorsanız. Bu arada e, tükürük bezi hastalığım olduğu için ağzım çok kuruyor oruçken. E, bilmiyorum bu durumda ne yapabilirim, hiçbir fikrim yok. Öyle Onur'a gittim, saçımı düzelttirdim, ondan da bahsediyorum. Sıra yoktu berberde, zaten öncesinden haber veriyorsunuz, böyle direkt gidip kesiyor, kesiyorlar. Bu diyorlar saçlarıma. Ondan sonra o şekildeydi. E benim ondan sonra böyle değişik hareketlerde bulunuyorum her vlogda olduğu gibi ama şu sıralar vloglarımda çok daha azalttım son birkaç vlogdur. Böyle değişik hareketleri. Nedeni de değişik eleştiriler geldi işte, oğlum yapma, o ne hareketler, çocuk çocuk işte psikolojim de bozuk gibisinden yorumlar geldi. Açıkçası zoruma gitti ama böyle kötü yorumlara takan bir insan değilim. Allah'a şükür bastım, engeli geçtim. Kimsenin hayatına karışılmaz yani, değil mi? Herkes rahat olduğu gibi ve mutlu olduğu gibi yaşamalı bence. Tabii her konuda değil. Yani Ben kimsenin bir etik değerine zarar vermiyorum değil mi yani yaptığım hareketle, ondan dolayı. Neyse, burada da ebe gümeci var bizim bahçemizin köşelerinde böyle çıkar. Zaten görmüşsünüzdür, bilirsiniz bu tarz bitkileri. Bunlar antibiyotik görevine geçiyor. Bildiğiniz antibiyotik işlevinde bunları kaynatıyorsunuz. İşte dişiniz apse yaptıysa veya vücudunuzda bir iltihap varsa gayet iyi bir antibiyotik görevi görüyor. Doğal bir antibiyotik. Bu karantina günlerinde hastaneleri meşgul etmemek adına ve gidip risk almamak adına böyle bitkilerden faydalanıyoruz ara ara bağışıklık sistemimizi güçlendirmek için. Stil ekiyoruz. Bilmiyorum, bizim buralarda stil deniyor bu fidelere. Fide, fide yanlış oldu, biber şeylerine. Onlar da ektik. Zamanı geçti ama olsun, yapacak bir şey yok. Ani bir karar ile dedik ki hemen bahçe yapmalıyız dedik ve hemen gittik aldık, diktik. E, onları ektik mi, diktik mi? Ondan sonra burada küçük bir üzümümüz var. Üzümlerimizi de, bunun da gelişimini vloglarda görelim. Bu büyüyünce üzüm olacak, minnak üzüm filizi. İnşallah onu o günlerde görüp ağız tadıyla yemeği nasip etsin Rabbim. Öyleyse efendim, burada da vişnelerimiz var. Onlar da genelde reçel yapmayı tercih ediyoruz. Çünkü inanılmaz bir ekşiliği var. Abo acayip oluyor. Bunlar da inşallah ağız tadıyla yemek nasip olsun. E, nasip olsun. Konuşamıyorum. Ondan sonra efendim burada çağla, kayısı çağlası vardı. Canınız istemesin, tadı iyi değil. Ee, bayağı kartlaşmış yani, çağlalığı geçmiş. Canınız hiç istemesin. İnanılmaz ekşi. Iy. <laughs> Iy denmez nimet ama. Canınız istemesin diye. Ondan sonra burada kıvırcık marulumuz var. Siz maşallah dediğiniz için güzel oldu. Nazar değmediler. Çok teşekkür ederim yineden burada yeniden. Burada da diğer bir e, kayısımız var. Bu genelde çok büyük oluyor. İnanılmaz büyük oluyor. Burada da soğanlarımız var. Bazen domatesle dürünüyoruz. Dürünmekteyim evet. Yufkayla güzel oluyor. Mükemmel bir tat veriyor. Ondan sonra efendim burada yeşilliklerimiz yine devam ki. Onlar yetişmeye devam ediyor. Sularsak kulaklarını havaya kaldırıp bizlere bakıyorlar. Sulamazsak da yatıp uyuyorlar yani hiç takmıyorlar açıkçası bize. Ondan sonra burada elmalarımız var. Elmalarımız yine mükemmelliğini koruyor. İnşallah onlar da olur. Ağız tadıyla yeriz. Burada da çiçeğimiz var. Hadi bakalım, soruyorum size. Bu çiçekten sonra soracağım. Bu çiçeğinin, bu çiçek, bu konuşamıyorum. Bu çiçek çok güzel, böyle görünüşü mükemmel ve hızlı çoğalan bir çiçek açıkçası. Böyle yaşadığınız sitede falan görürseniz etrafa tohumlarını alın, kuruyunca atın. Burada da e, şey var, böğürtlen var. Can suyunu beraber verdiğimiz, sizlerle beraber verdiğimiz böğürtlen. O da inşallah olacak. Güzel cins bir böğürtlen, onu çoğaltmak istiyorum. Ondan sonra burada nanelerimiz var. Nane limon yapıyoruz. Onlardan genelde kurutup çorbalara da katıyoruz. Peki bu ne ağacı? Hadi bakalım. Bilebilecek misiniz? Veya ağaç mı? Onu da sorayım. Bu da patates çiçeği sanırım veya gül. İsmini bilmiyorum. Burada da gülümüz var. Bu gerçekten bir gül. Merdivenin yanlarında güzel gözüküyor. Yani evimizin tabi, ha burada tabi farklı bir gül. Evimizin çok işi var. İnşallah sınavdan sonra ev düzeltme günlükleri gelecek. Bakalım. Burada da yaprak sarmalarını yapmak adına yaprak dolduruyoruz böyle. Tıpkı şey gibi, ne denir ona, turşu kurar gibi. En sonunda gece yatmadan evvel e, kontrol ettim bu T Y T denememi. Yani gün boyu moralim bozulmasın daha diye. Allah'a şükürler olsun, hedefimi, hedefim için gerekeni yapabiliyorum. Ama e, maşallah, alırım bir maşallah. Hedefim için gerekeni yapabiliyorum. Lakin bunun birazcık daha fazlasını yapmak gerekir değil mi? Bazı şeyleri garantilemek adına. Tabii hayatımızda her şey garanti değildir. Ama en azından insanın içinin rahatlığı en büyük garantidir hayatında. O yüzden içimi rahatlatmak ve o huzuru biraz olsun hissetmek için böyle çalışıyorum. İnşallah sizler de çalışın. Ablam değişik bir video çekecekmiş, bilmiyorum ama ben bu videoyu editlemek ve montajlamak adına bilgisayar başına oturuyorum ve bunu seslendirmeye koyuluyorum. Bu videoyu ikinci defa hazırlıyorum. Ee, umarım hoşunuza gider. Bakalım artık neler olacak. Ha, bu arada şunu da söyleyeyim. O video, önceki attığım videoda böyle aha Enes'in gerçek sesi şöyle böyle kayıt filan alan varsa e, yaymasın lütfen. Ben özel bir videoda yapacağım. Özel ve güzel bir videoda atan olursa da gerçekten yani telif atarım, ben bunu söyleyeyim. YouTube'da filan. Yapmayın Allah rızası için. Böyle bunun da açıklamasını yapayım. O zaman kendinize dikkat edin. Ee, iyi geceler. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Ve bay bay.